Herkese hayırlı günler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı börek tarifiyle karşınızdayım. Görüldüğü üzere çok leziz bir börek oldu. Mutlaka deneyin. Malzemelerimiz ise bir tane yumurta. Yumurtanın akını kullandım. Kırmızısını üzeri için koydum. Bir su bardağı ılık su, bir su bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı maya. Malzemelerimizi karıştırıp çırpıyoruz. Üzerine bir su bardağı un katıp kaşıkla koydum. Sizi yanıltmasın. 3 kaşık un 1 su bardağı geliyor zaten. Toplam 5 su bardağı un kullandım. Bu miktar değişebilir. Çok katı değil. Normal ne katı ne cıvık bir şekilde hamurumu yoğurdum. Mayalanması için streçleyip üzerini kapatıp bir kenara bıraktım. Hamurum mayalanırken yarım kilo ıspanağımı yıkadım. İnce ince doğrayıp bir kelle soğan içine pul biber, tuz kataraktan ıspanaklı iç harcımı, 100 gram kadar çökeleğimi maydanozla karıştıraraktan çökelekli iç harcımı hazırladım. Hamurumuz geldi bu arada. Bir cam kabı yağlıyoruz. Hamurumuzu da küçükten az büyük, yani cevizden az büyük bir şekilde bezeler haline getirerekten cam kabımıza alıyorum. Benim evim kalabalık olduğu için sonradan seslendirme yapıyorum. Kusurlarımı maruz görün. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve takipleriniz için şimdiden herkese teşekkür ederim. Umarım bu tarifimi denersiniz ve memnun kalırsınız. Çok güzel puf puf bir börek oldu. Bezelerimin birazını yaptıktan sonra bir çay bardağı sıvı yağım vardı. Yarısını koyuyorum. Tamamını bitirdikten sonra diğer yarısını da üzerine koyaraktan kapatıp bir kenara alacağım. Bir 10-15 dakika daha beklettikten sonra böyle yağla yumuşamasını beklettikten sonra açacağım. Elimle düzelterekten, açaraktan elimle böreklerimi yapmaya başlıyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve takipleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Oklava kullanmadan hamuru yağladığım için elimizle de çok kolay bir şekilde açılıyor böyle. Bir yarım çorba kaşığı kadar ıspanak koyuyorum. Ispanağı çiğden kullandım. İsterseniz haşlayıp da yapabilirsiniz. İsterseniz kavurup da yapabilirsiniz. İnce ince doğradım. Güzelce yıkayıp sıkıp içine bir kelle soğan doğradım. Kararında tuz, kararında pul biber isterseniz katabilirsiniz. Tuz miktarı vermiyorum zaten, herkes kendi damak tadına göre kullanabilir. Elimle biraz açtıktan sonra bir çorba kaşığı kadar ıspanak koydum ve yuvaladım ve yuvarlak hale getirip tepsiye diziyorum böyle görüldüğü üzere. Bakın elimle açmak çok kolay oluyor yağlı hamuru. İstediğiniz kadar inceltebilirsiniz. Mayalı hamur olduğu için zaten kabarıyor. Ne kadar ince olursa mayalı hamur daha kıtır kıtır ve daha güzel olur.
Çok basit, pratik. Bakın çok basit. Hiç şey yapmadan pratik bir börek tarifi, mutlaka deneyin. 100 gram kadar çökeleğe bir tutam maydanoz doğradım. Çok az tuz kattım. Çok az sıvı yağ kullandım. Çökelekli iç harcımı da hazırladım. Bir iki tane de çökelekli yapabilirsiniz. Patates, haşlanmış patatesten ve kavrulmuş kıymadan da bu böreği yapabilirsiniz. Evdeki çoluk çocuğunuz nasıl seviyorsa her şeyden her türlü iç malzemesi kullanabilirsiniz. Peynirli, kaşarlı, sucuklu da yapabilirsiniz. Evinizde ne varsa. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böreklerimizin yapım aşaması bitti. Tepsi mayası gelmesi için üzerini kapattım. Bir 10-15 dakika dinlendirdim. Yumurtamızın akını ayırmıştık. Bir çorba kaşığı kadar sıvı yağ kattım. Daha doğrusu hamurları yağladım. Tepsinin üzerindeki yağı yumurtanın üzerine koydum, İsraf olmasın diye. Yumurtayla bir kaşık kadar sıvı yağ çırpıp üzerini yumurtaladım ve 180 derecede 20 dakika kadar pişirdim. Görüldüğü üzere harika bir börek oldu. Mutlaka deneyin. Afiyet olsun.